şey, Mert ne atacaksan yolla da. Sağ mikrofonda neler dönüyor acaba? Oğlum, Hürrem Sultan kimdir? Yaşamak için son 60 saniyen kalsa. Aa. Yaşamak için son... 60 saniyede ne yapacaksın? Günahların için af dilersin. Yakınında sevdiğin varsa... Sevdiğini iletirsin. Ölürsün zaten. Dur bakayım. 60 gelene. saniyeniz kaldı. Ne yapardınız? E, tavuk dürüm yerdim sanırım. Kaşarlı <laughs> olandan. 70 santim... <laughs> olan bir tane var favori. Ondan yerdim. Bir dakikada yerim, bir dakikada yerim. Evet. Yaşamak için son 60 saniyen var. Ne yaparsın? Altıma sıçarım. <laughs> yani sevdiklerime sevdiğimi söylerim. Daha sonra hırsızlık yapardım. Ya sonuçta 60 saniyen var. Hayatımı güzel şey yapayım. Geçir. <laughs> pa pardon. <laughs> Dalı geçiyordur ya. Yani 60 hayatımı güzel geçireyim. O yüzden son 60 saniye hırsızlık yapardım. <laughs> ne yapardım? Ailemle vakit geçirirdim. Onun haricinde 60 saniye için mi? Bir sigara yakardım. <laughs> Yaşamak için. <gülüyor> Mantıklıymış. <gülüyor> <gülüyor> Sen 60 <80 mantıklıydı>. saniyede... <laughs> Yakarsın sigaranı amına koyun. Ya ne yaparsın? Karıya giderdim. <laughs> Vallahi karıya giderdim. <laughs> <laughs> Hayal Allah'ım <laughs> ya 60 saniyede de. <laughs> 60 saniye. Evet karıya giderdim. Cunup kol... Daha iyi, giderdim yani. Mesela şey Allah. yapardım. E, görmedim kişileri hasım oldum kişileri bir daha kavga Pederime ederdim. Pedere küfür et, pedere pedere küfür et. Herkese küfür ederdim direkt. Bana kötü davranan herkese direkt söverdim buradan. Herkesin Allah belasını versin. Çok net söylüyorum Seni bu kadar. 60 saniye sadece. Oğlum çocuk çok tehlikeli bir çocuk ha. Vallahi bak. Bu nedir ya? Herif cenabet giderim dedi. Karıya giderim dedi. <laughs> Yanındaki, söyledi, yanındaki kızın babasına sövdürttü. Bir de en son bir şeyler daha dedi. Hala devam ediyordu orada. Tam olmamış arkadaş. Değil mi? O zaman sadece koşardım ya. Bilmiyorum ama çıplak koşardım net. Bu arada ciddiyim <laughs> Bu ya. Bu benim <laughs> hayalimdir. Bu benim hayalimdir. Yani çıplak bir şekilde çıplak koş koşardım. Bak abi. gördün mü montajer böyle bir karar almış. Çıplak <laughs> <laughs> koşardım abi amına koyayım ya. Bir saniye. Hesabın mail bilgilerini yollardım. <laughs> Elren'in YouTube kanalını ifşa Öyle ne kadar? Secdeye kapanır Allah tövbe ederdim. Başka yapacak bir şey yok. 60 saniye kalmış. Ya ne bileyim abi gökyüzüne falan bakardım herhalde yani. Vallahi ben büyük ihtimal kendini müzisyen ve Elren'i izlerdim diye düşünüyorum. Mal mısın lan? Oğlum helal lan sen 60 saniye kalmış arkadaş. Niye bizi izliyorsun ya? Çete mesaj geliyor değil mi? Abi benim son 60 saniye vallahi. bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaş izliyor mu acaba beni şu an ya? Kemal yayında i̇zliyordur, mı? ya izliyordur. Kemal ya ben izliyordur. <laughs> Oğlum çok enteresan. 60 saniyen kalmış aklına eldirenle kendine müzisyen geliyor. İşte aradığımız ruh. Giderek bir donate atardım. Ondan sonrasında takılırdım öyle boş boş. Giderek bir de donate atıyor. <laughs> Yaşamak için son 60 saniyeniz kaldı. Adam. Ne yapardınız? Hayat abi şimdi yaşamıyoruz ki zaten. Hayır, son 60 saniyen kaldı. Son 60 saniyem kaldı 60 saniyem kalsa abi yemin ederim hırsız. Bu çocuk o an kurumuş boğazım editleri gelir diye bunu demediyse ben deyim. E bekledi zaten fark e, Bekledi. Uzak aynen bir, bir uzağa baktı. TikTok izlenmiş, gelmiş. agabe çeksin millet diye. Bakışını attı sonra devam etti. Görev tamamlanmış. Bak bakışta şu. kaldı. Ne yapardınız? Kırılmış boğazım. Dur olmadı amına koyayım. <laughs> yapacağım ya online online edit yapacağım ya. Yaşamak için son 60 saniyeniz kaldı. Ne yapardınız? Hayat abi şimdi de yaşamıyoruz ki zaten. Kırılmış boğazım. Son 60 saniye. Son 60 saniyem kaldı. Soracağım <gülüyor> beni. <gülüyor> ha orada bir de slow atsaydık olurdu. Abi yemin ederim hırsızlık kaparım. Ne çalar? Abi telefon çalarım. Ne yapacaksın ki telefon? Abi 60 saniye var yani. Telefon çalıp tuvalete koşarım. 60 saniye kalmış abi sonuçta. Tuvalette ne yapacaksın? Abi cehennemde yasak öyle şeyler. Ben de tuvalette yaparım abi. Onlar açıkta abi tuvalette porno izlerim. <laughs> Yapacak başka bir şey yok. Çünkü abicim şu anda benim kendi telefonum yok abi onu da sattım. Dediler ki öldüreceğiz seni dediler sattım abi. Abi tuvalete girer iki dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı, hızlı alırım. Tam öleceğim dakika abi. Hadi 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 hadi. <laughs> en sonunda abi ya hak. <laughs> o gelince ben de öbür taraf. bu çocuk yaşadığını mı sanıyor lan? <laughs> Harbiden gitmiş oğlum bu. Zaten uzayda şu an. <gülüyor> <gülüyor> zaten başka bir dünyada. Bak. E, abi ilk olarak bütün duygularımı söylerdim. Arka, yanlarımda arkadaşlarım varsa onlara yaptıklarımı ek... yaptıklarım ama onlar bilmediği şeyleri söylerdim. Var mı öyle bir şey? Arkadaşımın Brawl Stars hesabını çaldım. Dur <laughs> oğlum daha 60 <laughs> saniye. <Abimsam, gülüyor> niye Söyledim. itiraf ettin oğlum zaten daha ölmüyordun ya. Sanırım bu 60 saniyeye düşene kadar zaten yaşamak için son 60 saniye mi bitirmiş olurdum? Kedime şehadet. A anlamadım. <laughs> Doğru durur. bu arada ya muhtemelen A Ne bıraktım. dedi anlamadım cümleyi. 60 saniyeye düşene kadar zaten yaşamak için son 60 saniye Doğru. mi bitirmiş olurdum? Doğru bende de öyle olurdu yükselim. Kedime şehadet getirirdim herhalde. Getirir misin? Evet. <laughs> ne tatlı lan. <laughs> Şu an unuttum. Gözümü kapatırım istediğim şeyi alırım. <laughs> öyle, <laughs> öyle bir anda aklına geliyor işte. Ve o son 60 saniyeyi doya doya tadını çıkarırım. Abi işlenebilecek en büyük suçu işlemeye çalışırdım ya. Neden? Neymiş o? Çünkü yani her şeyi denemek lazım abi. 60 saniyem kalmış onu da deneyeyim derdim yani. En sevmediğim insanı gidip parçalardım ama en vahşi şekilde. Bayağı vahşi böyle. Yaşamak için son al... Oğlum millet nefret. nefret. Neler yaşıyor ya? Millet nefret, nefret kusuyor nefret ha. Şu videodan da anlayabileceğiniz üzere arkadaşlar insanların suç işlememe sebebi Aldıkları ahlaki eğitim değil, korktukları cezalar. O yüzden çocuklarınızı iyi yetiştirin ki böyle şeylerden korkmasınlar. Kendi kararlarını alsınlar. Oy! <laughs> Tep tepki vermesiniz mi? Tepki vermeyin mi? Tepki vermeyin lan. <laughs> Hayır öyle bir şey oldu ki tam konuşma hani oey yapıp da kimseden ses çıkmasaydı güzel olacak. Evet bu arada sonuna kadar katılıyorum çocuklarınızı iyi eğitim kısmına birazsa. İnsanların görüyor musun yani yarısı... Ya bel altına vuruyor ya da birini öldürmeye gidiyor yani. Yani örnekte bunlar kırpılmış şeyler de. Sizin ne neyse onu sonra sorarım. 60 saniyen var. Hadi <laughs> <Siz gülüyor> bir, bir düşünelim. <laughs> Biraz düşünün bakayım. <laughs> Pardon. Daha hızlı ölümü tatmak isterdim herhalde. Ne bileyim, bilmem ki. He. Aga be. Tabii ki de anneme sarılırdım. Aga mı? Dağımızın son akşamı. Ay bak bunu için. Onlar ağlamıştır işte. falan. Ağlamıştır onlar. Can sınırı bu arada. E, tabii ki de anneme sarılırdım. Yavrum. Da Vinci'nin son akşam yemeği tablosu var ya. Onun gibi bütün arkadaşlarımı, sevdiklerim yanıma toplar. Adan son bir anlarım onlarla geçmiş. 1 saniye var lan saniye. <laughs> bütün verdiğim kararları düşünürdüm. Ya muhtemelen tövbe ederdim ya hemen Ya Allah affet beni diye. Hatay usulü döner yerdim yanına bir künefe yerdim. <laughs> bu, Öyle <gider>. Bu rane. <laughs> ...derdim herhalde Ehehehe yerim ben bak ya 30 saniye yerim yani <laughs> Ya emin <Yemin> ol yani <laughs> <laughs> Üç ekmekli döneri bir gömerim yani affetmem yani Bak şurada donans var git ya bak efsane ya güzel Ehehehe Pişlik de yapardım abi aynen Son 60 saniyede Çok pişlik yapardım abi Abi bilmiyorum ki insanlara vurup falan kaçardım herhalde Son 60 saniyem var abi zaten yapacak bir şey yok ya Abi ben ortalığın koyardım ilk önce Önüme gelenin anasını s** dedim ne var ne yok hepsini al... ya, Bu nasıl bir kafa ya Alırdım <laughs> İlk önce bağımı ya. soyardım ya. Pezevenk. Buradan duyuyorsan senin ne... ablanı... Kim, babasına mı, Kim diyor? Diyor? babasına, mı diyor? Babasına bunu? mı diyor bunu? Babasına mı diyor bunu? Aslında dedim. Ne var ne yok hepsini alırdım. İlk önce bağımı soyardım. Pezevenk. Buradan duyuyorsan senin ne... ablanı... Niye böyle yaptın lan? Boynuna ne oldu? Bir içli yalnız çocuk ha. Bir olay yaşamış. Bir dedi, olay ya yaşanmış. Bir olay yaşanmış. Yani ayrı Türk küfürden yani. sonra niye böyle yaptın lan? Niye böyle yaptın ya evet, demesi abi... bir, bir bir garip geldi boynuma bir kız arkadaş vesile oldu. Göstereyim abi şöyle. Yaşamak Ay, için tam 60 saniyen var. Bad boy ya. Ay. Bad boy ya. Of, abi boynumu emcüklediler ya. Kızlar aramıyor. <laughs> tam aramaydı. ya. Klafın gençliği. Ağzından su püskürtü Ben hep söylerim oğlum. Yani analarınızla babalarınızla ne yaşarsanız yaşayın. Bir dert bile olsa, bir acı çektirilmiş bir durum bile olsa, size o babalık vasfından ötede de davranmış olsa hiçbir zaman böyle olmayın abi. Terbiyesizlik yani. Bunu ne zaman söylesem bana mesajlar geliyor. Ya abi öyle diyorsun ama ben bunu bunu yaşadım diyor. Mesela bir okuyorum kanım donuyor ayrı konu ama. Ne yapardım? <laughs> ne yapardım? Abi kim olursa olsun geri kalan hepsini biip diye geçiyorum Herhalde PUBG oynardım <laughs> lan lobiden çıkamıyorsun oğlum zaten uçaktan atlayana kadar 60 saniye geçiyor. hayır abi lobide 60 saniye sürüyor lobide 60 saniye <laughs> sürüyor ya Yumruk mu <laughs> atacağım ben de? Ne yapıyor? <bile> ne yapıyor? <laughs> <yapayım? Ne gülüyor> Attı gidip banka soyamayacağım için. Amerika'nın içinden geçmek isterdim. Çerezler çünkü sevmiyorum kendilerini. Ne yapardım? Güzel soru. <laughs> Vallahi herhalde yaşamanın son kıymetini anlayabilmek için derin bir nefes almayı düşünürdüm ya Oo, benim cümlemde olan birini arardım galiba ben ne yapardım büyük ihtimalle o an ne yapıyorsam ona yapmaya devam ederdim yani akışına bırakırdım ben aileme haber verirdim giderdim herhalde benim yapabileceğim tek şey Atol Behramoğlu'nun yaşamaktan öğrendiğim bir şeyler var şiiri vardır ben onu okurdum en sevdiklerim yanında ruhumu dinlendirmeye çalışırdım çünkü bundan sonrası tamamıyla bir meçhullük Meçhule giderim. Anneme sarılırdım. Ailemle vedalaşırdım. Sevdiğim insanlar onlara önce sevdiğimi sor. Bak bunlar normal hissiyatlar yani. <laughs> Annem babama <laughs> sıkıca sarılırım. Sonra nefret ettiklerime nefretimi kusar öyle giderim. <laughs> Çünkü içimde kalsın istemiyorum. Var nefret ettiğim çok. Yaşamak için son 60 saniye. Abi ne bileyim ya. Büyük ihtimalle ve babamla zaman vakit geçirdim. 60 saniyeyi bile onlarla geçirirdim. Çünkü onları çok seviyorum. Onlara selam buradan. Yaşamak için 60 saniyem olsa ilk önce tüm vücudumu dövmelerle kaplardım abi. Ondan ya. sonra şu fenerbahçeyi sonunda bir şampiyon... Nasıl olacak Lan 60 saniye lan. Bir dakika bir dakika şu cümleyi tamamlayabilir miyim? Bir dakika dur. ...lardım abi. Ondan sonra şu Fenerbahçe'yi sonunda bir şampiyon yapardım. Abi çok istiyorum vallahi. 7-8 senedir şampiyon olamıyoruz. Son olarak secdeye yatardım. Yani her zamanki yapmamız gereken, sürekli olarak tekrar etmesi gereken bir durum. Fakat hani son bir kurtuluş olarak bunu seçerdim. Çünkü hani dünyamızda Bill Gates var. Hani Elon Musk filan var. Fakat ölüme hiçbir şey nasıl desem mani değil yani. Her türlü bir ölüm var. Her şey ölüyor. Ama bazı şeyler tekrar diriliyor. Mesela şu anda bahar ayındayız. Tekrar bir e, dirilme dönemindeyiz ama insanın da dirilişi inşallah öbür dünyada olacak. Yaşamak için son 60 saniyen var. Ne yapardın? Müslüm Gürsel Ben Yılınmaz kısmını anlamadım ya. Bilge hisleri falan. Yani çok şey yani insanlara ama Hayatın ölecek. diyor bir değeri. Ya nasıl söyleyecekti? Hayatın bir değeri yoktu yani. Yılınmaz bile olsan öleceğim diyor. Ses dinlerdim. Hangi şarkısı? Yılınmaz <laughs> olarak, olarak ölmeyi de tercih ederim. Yalan değil. Müslüm Gürses dinlerdim. Hangi şarkısı? Bu dağlarda bir kar olsaydım. Bu dağlarda kar olsaydım. Kar olsaydım olsaydım. Sarı mikrofon. <laughs> <laughs> Değişik milletiz ya. Buradan eski sevgiline ses... Evet chat'si de abardınız. 60 saniyeniz kalsa. Bu dağlarda kar olsaydım kar olsaydım. Bu arada ciddi ciddi bak, 60 bak, bak, kalsa, görüyor musun? Bak. Anneni arasın abi ya. Kreon copy paste'te beklemiş. Ben olsam üstümü çıkarmadan denize girip ufuk çizgisine doğru giderim. Cebimde azıcık param varsa bir de 35'lik viski. Oğlum Al bu alana kadar 60 <laughs> saniye doluyor ya, ya. Adam poşetlerken zaten <laughs> yarım dakika. Ya burada 60 saniyede yapılacak en iyi şey <laughs> vedalaşmak olur abi. Abi anneni ararsın, babanı ararsın, vedalaşırsın. Hadi o Allah da şansını açmazsa. Abi, abi, <gülüyor> abi, <gülüyor> abi, <gülüyor> abi bak açmazlarsa ne yapıyorum bak hemen dinle. Açıyorum abi, yere oturup gözlerimi kapatıyorum ve Ben Ramiz Dayı. <gülüyor> <gülüyor> Mutlu olan Ramiz Karaeski. Ölümü gömdüm geliyorum. Böyle giderim, son bir dakika. 40. saniyeden 1 dakika 40. <laughs> bu saniye. Bu arada kadar. benim aklıma gelen en mantıklı şey onu bunu aramak yerine telefon yanındayız abi açacağım videoyu çevireceğim önünü. Tak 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 tak. Instagram'a story. <laughs> Yok story değil. <laughs> 4 tane story <laughs> 4 zamanı 4 var abi. Işte, Kaydır <laughs> gel atmış değil mi ölmeden amına koyayım. Şurada atayım bir dakika iş bitsin bari. <laughs> Kefenimin markasını soranlar olmuş. <laughs> <laughs> Kaydır <be>, kefenimi. <laughs> Yok ya bir tane video çeker herkese. Orada vedalaşırsın işte. Ama orada da aklına gelmeyen biri olursa da büyük bir azabı ya. Kaçını sayacaksın oğlum? Hani önce ailen hatırlayamazsın bu arada. E tabii şey, ailen zaten net yani. Ailenden giriyorsun da